Oo, gel keyfim gel.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Aferin.
At anam at! Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namussuzu.
Aferin lan, süpürme. Sana inat yapıyor.
Bok yemiş. Tükür kardeşim, tükür.
Saat 7:30 olmuş be.
<laughs> Keyfi beyde yok pezevengin.
Aa, lan çöpçü, at o sigarayı! Lan vazife başında sigara içilir mi?
Öyle bir içilir ki anası bile şey yapılır.
Ulan amirine karşı mı geliyorsun? Kovdurturum seni bak!
Kovdur.
Aferin lan. Korkma, hiçbir bok yapamaz.
Korkmuyorum.
Şimdiye kadar böyle yapmadığın kabahat.
Bundan sonra böyle. <laughs>
Ben senin yerinde olsam kaçırırdım o kızı.
Kaçıracağım.
Aferin lan. Yavaş adamsın sen, kabahat sende.
Kafama sıçayım.
Git yakala kızı, çık üstüne.
Çıkacağım.
Kapat ağzını, ondan sonra vermesinler bakalım.
Gidiyorum.
Aferin.
Yavaş adammışım. Ne kadar hızlı olduğumu göstereceğim.